Herkese PandamiSa kanalından merhabalar. Bugün bol malzemeli, incecik hamurlu ve yumuşacık bir pizza yapacağız. beş su bardağı un, bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki su bardağı ılık su. Malzemelerimiz bu şekilde. Öncelikle e, unumuzu e, yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir ortaya bir havuz şeklinde açıyoruz. İçerisine instant mayamızı koyuyoruz. Daha sonrasında e, şekerimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Ve zeytinyağımızı ekliyoruz. Daha sonra ılık suyumuzu yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyoruz. Unumdan da birazcık ben ayırdım. Hani en son kendim e, tekrar bakıp e, kıvamını ayarlamak için. Suyumdan yavaş yavaş ekleyip hamurumu toparlamaya başlıyorum. Şimdi şöyle hamurumu yoğururken size anlatayım, bir öneride bulunayım. E, bu hamur kabardıktan sonra birazcık fazla oldu. Yani bayağı büyük oldu. Ben ikiye böldüm. Diğer yarısını buzluğa koyup tekrardan çıkartıp kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Düzgünce e, yoğur, yoğuruyorum. Tamamen toparlanan hamurumu son bir kez düzeltiyorum. Ve üstünü streç filmle kapatıyorum. Mayalanması için bu işlemi yapıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika yeterli oluyor. Kabaran hamurumu tezgahımın üstüne un koyarak çıkartıp alıyorum. Elime yapışmıyor gördüğünüz gibi. Düzgünce toparlıyorum, havasını alıyorum. Ve ince bir şekilde aç, açıyorum ve ikiye bölüyorum. Daha sonra hamurumun yarısını düzeltip üzerine un döküp açmaya başlıyorum. Kolay bir şekilde açılıyor oklava yardımıyla. beş dakika falan sürdü. Daha sonrasında açılan hamurumu önce fırın tepsime koyuyorum ve düzgünce yayıyorum. Fırın tepsisi ölçüsüne kadar açtım bu arada, orasını çekmemişim. Daha sonra elimle yayıyorum. Burada en büyük püf noktası üzerine delikler açmak. Sosu için iki su bardağı domates sosu, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kuru fesleğen, bir çay kaşığı kekik ve tuz. Ben bu şekilde yaptım. Ee, özel bir baharat var, ben ondan ekledim, lezzet veriyor. Daha sonra bunu ocakta pişiriyorum. E, kaynadıktan sonra Hamurumun üstüne döküyorum. Önemli püf noktası, hamuru ilk önce boş bir şekilde atıyoruz fırına. Daha sonra çıktık, bir on dakika sonra çıktıktan sonra sosu döküyoruz. Sonra, e, üzerine işte salam, sucuk, sosis, mantar, kırmızı kapya biber, mısır, kaşar. Dilediğiniz şekilde üstünü, e, malzemelerle kaplayabilirsiniz. Ben, e, bol bol koydum. Dediğim gibi yarım hamur kalmıştı. Tek tepsi yapmak istedim. Diğer kalan hamuru buzluğa attım. Daha sonrasında onu pişi yapmak için de kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Çok güzel oluyor ve lezzetli oluyor. Bütün malzemelerimi, e, bütün malzemeleri hamurumun üstüne eşit bir şekilde, e, dağıtıyorum, yerleştiriyorum. Son malzemelerimi de ekliyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik, ben davul fırını kullanıyorum. Davul fırınımı açıyorum, e, ve fırınlıyorum. yirmi dakika piştikten sonra son iki üç dakika kala çıkartıp kaşarını da ekliyorum ve tekrar fırınlıyorum ve bu şekilde enfes oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.